Yani şu don't use Binance olayı aslında hani Binance değil. Hani yani bazı tipler geliyor. Hani yapmayın öyle şeyler diyoruz ama ya Binance kullanma diyorsun ama işte KuCoin kullanıyorsun. İkisi de merkezi borsa değil mi? Yani dünyada şöyle göstereyim. CoinMarketCap'i açtın mı? Şurada Exchange'e tıkladın mı? Spot Exchange'e tıkladın mı? Şöyle üç yüz sekiz tane borsa var. E, en tepesinde de Binance var abi bunun. Birinci sırada Binance varken e, gidip Bitcoin kullanma diyecek halim yok sana, değil mi? Herhalde Binance kullanma diyeceğim. Ya da bütün hepsini üç yüz sekiz tane borsanın hepsini tek tek yazacak halim yok. Twitter'da iki yüz elli karakter sınırı var ya. Herhalde Binance kullanmayacağım. Yani ben Binance kullanma diyorum sana. Sen Coinbase anla onu, F T X anla, Kraken anla, KuCoin anla, Huobi anla, Bitfinex anla. Merkezi borsa kullanma işte. Mevzu o. Twitter'da da işte şey işte Elon Musk bugün Binance'e bayağı giydirdi. En son işte ben kullanmıyorum demiş Binance. Çok da umurumda da değil. Sadece Doge için e, rahatsızlığım vardı falan filan demiş. O Doge olan rahatsızlığı şu, hani burada bir savaş var, daha önce anlatmıştık. Yani Elon Musk Amerikancı, Binance Çin zaten. O ikisi arasında bir savaş var. E, Amerika Elon Musk'ı e, şey etti ama Elon Musk'ın oradaki durumu biraz daha karışık. Yani vizyonu biraz daha karışık. Yani YouTube videolarını biliyorsunuz. YouTube kanalını yani biliyorsunuz zaten. YouTube kanalının girişinde şu video var yani. Hani B N B Exit Scam Doge yeni B T C mi diye. Elon Musk'tan önce yapıldı bu video. Yani buradaki mevzu merkezilikle alakalı bir durum. Ve bugün Doge'de olan mevzu da bugün tweet'te attığım olay. Merkezi borsalar yoktan coin satıyor. Sebebi hazır müşteri kaçırılmaz. Yani sen on milyon dolarlık Doge almak istiyorsun ama o anda on milyon dolarlık Doge satan yok. E ne yapsın sana adam? Geri mi çevirsin seni? Al şu on milyon dolarlık Doge'yi der sana. Orada rakamı yazar, Doge on milyon dolarlık Doge on milyon tane Doge ediyor der. Verir sana on milyon do- dolarlık Doge'ni, on milyon tane Doge'ni.
Ondan sonra sen uğraşma diye kendi uğraşır orada botlarıyla. Çünkü sen almaya çalıştığında o borsada bıdık bıdık order girmeye çalışacaksın, order girmeye çalışacaksın ya sürekli. Öyle on milyon dolarlık coin toplanır mı öyle? Ya da sen kaç kere öyle bıdık bıdık almaya çalıştın? Direkt al diyorsun değil mi? Ben öyle yapıyorum yani. Bir coin alacaksam hiç bakmıyorum fiyatına. Hani sıfır bir dolar aşağıda, sıfır bir dolar yukarıda. Al geç yani. O, o, atıyorum iki dolarda coin <laughs> sekiz dolar olmasını bekliyorum coin'in. Ha iki nokta sıfır birde almışım, ha iki nokta sıfır ikide almışım. Çok bakmıyorum yani. Hani iki nokta sıfır sıfır birde ya da iki nokta sıfır sıfır ikide. Bakıyor musun sen? Bakmıyorsun. on milyon doları olan adam da bakmıyor. Uğraşmaz onunla herif. Yani sıfır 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 bir farkla e, coin alayım diye uğraşmaz. Veriyor musun kardeş? Veriyorum, al der. Ondan sonra borsa uğraşıyor onunla, işte o tahtayla. Ama onu yapabilmek için borsa önden sana olmayan, elinde olmayan bir coin'i satıyor. Anlatabiliyor muyum bunu? Ben bin kere anlattım artık. Anlamışsınızdır artık. Bunun sonucu olarak da o arada coin pumplanırsa Thodex ve Doge'de olduğu gibi o borsa zarar ediyor o işten. <coughs> Pardon. Yani sana işte bir dolardan satmış coin'i. E, coin orada yüzde yirmi koydu mu yukarı? O borsa yüzde yirmi zarar ediyor o coin'e. Şimdi nereden bulacak coin'i? Doge'de ne oldu? Thodex beş milyon Doge sattı. bir liradan. Doge gitti on lira oldu. E, Thodex'te yok o kadar coin. Ne yapacak? Kapadı gitti işte. Çünkü o coin'i geri de alamazsın artık o saatten sonra. Kopmuş gitmiş, gitmiş o. Hani iki dolara gelip tekrar bir dolara gelme gibi bir durumu da söz konusu değil ki sen kontrol etmiyorsun zaten onun marketini. Mümkün değil yani. Direkt kapatıp gideceksin. Yazacaksın devlete, kardeş ben sıçtım batırdım. Kurtarın beni diyeceksin. Onlar da paketleyip gönderecekler seni. E bu Binance de yapıyor bunu. F T X de yapıyor. Coinbase de yapıyor. Bütün merkezi borsalar böyle yapıyor. Hazır müşteri kaçırılmaz. Aklı olan adam kaçırmaz zaten. Ama bu kripto borsaları bu işin cıvkını çıkartıyor. Yani adam on milyon dolarlık bitcoin alacaksa veriyor ona hemen yoktan bitcoin'i. Ya bari hani yüzde doksanını ver, yüzde onunu markette alsın adam. Fiyat biraz artsın. Yok, direkt hepsini ver, hazır gelmiş ya. Hiç, hiç. Çok açgözlü davranıyorlar. İşte Doge'de de olan o. Doge bir anda baskılandı ya, adamın elli yedi milyon takipçisi var, altmış milyon takipçisi var. Doge Doge deyip duruyor. O Doge coin normalde o kadar takipçiyle artar mı ya? Ay yani düşer mi? Ya durur mu daha doğrusu? Ulan Paradotor bir tane tweet atıyor. Attı bir tweetten sonra yüzde on beş artıyor coin'i.
Elon Musk'ta ne olur sen düşün. E nasıl duruyor Doge o zaman aynı fiyatta? Hatta bir de üstüne düşüyor. Olmayan coinleri sat, olmayan coinleri sat, baskıla fiyatı, baskıla fiyatı, gelene ver, gelene ver. Nasılsa çıkmayacak. E çıkmaya kalktığında da kapatırsın cüzdanları. En kötü ihtimalle. Elon Musk bugün önden uyarısını yapmış heriflere zaten. Dalga geçiyor adam. Dalga geçiyor, şu tweet'te bak. kırk dört dakika önce hey Binance Doge'de ne oluyor diyor. Binance yok bir şeyler, ne ne saçmalıyorsun sen diyor. Ondan üç dakika sonra aa Doge'de çekim sorunları var oluyor. Çünkü mevzu şu. Binance Doge fiyatını Elon Musk şillerken baskılamak için yoktan coin'le bastırdığı için fiyatını sürekli. Nasılsa çıkan olmayacak zincirden. Sat anasını satayım, on milyon Doge sat, yirmi milyon Doge sat. Çıkmaya kalktığında da zaten şak diye şunu koyarsın ekranına. Network'te sorun var, biz yapamıyoruz dersin. Hani update yapacağız bilmem ne dersin. üç yıl boyunca tutarsın. Onları kimseye çıkartmazsın. Poloniex E T C'de aylarca kapattı. Navcoin'de, Nav'da yıllarca kapalı kaldı o. En sonunda delist etti. Yoktan coin'i satıp satıp duruyorlar. Sen çekmeye kalktığında da bunu yapıyorlar. Elon Musk bunun tüyosunu verdi bugün onlara. Oradaki mevzu da şu. Yoktan coin satıyor, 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 satıyor. Nasılsa kimse çık- çıkartmayacak bunları diye. Çıkartmaya kalktığında da kapatırım ben e, çekimleri diye. Sonra Dogecoin, Elon Musk programcı tuttu ya bu Dogecoin'i. Update yapıldı. Dogecoin update yapıyor zincirde. Fee'leri düşürmek için, bilmem neye düşürmek için. Binance'in haberi yok update'ten. Binance update'ini, hani Doge'nin update'ini, güncellemesini kendi sistemine bir yükseltiyor. Double spending oluyor. Yani kendi sisteminde yoktan sattığı coinlerle normal e, Doge sistemindeki, Doge zincirindeki coinler çakışıyor. Binance'te atıyorum e, no, normalde işte şeyde on bin tane Doge'm var. E, Binance şey cüzdanında, Doge cüzdanında. O ikisi arka planda biraz da senkron halinde, tamam mı? Normal zincirle. Normal zinciri güncelledim mi öbürünü şey yapıyor. Ama sen arayüzde e, elli bin Dogen almış gösteriyorsun sana orada. Normalde Binance. Ama senin zincirinde on bin gösteriyor. İkisini update ettin mi elli bin Doge'yi gösteriyor sana zincirde. Artı bir de hani onun karışıklığı anlatamıyorum şu an. Çok saçma sapan bir şey çünkü. O karışıklıktan kaynaklı e, sen zamanında işte elli bin tane Doge almışsın.
Sonra satmışsın onu kar edip. Ama o elli bin tane Doge zaten sende hiç yoktu. Zincirde hiç yoktu. Ama Binance'in kayıtlarında var. E, güncelleme yapınca o kayıtlarla zincir karışmış. Senin sattığın o coinler tekrar geldi sana Binance hesabına. Millet bunu görmüş. Herkes çekmiş cüzdandan, ne oluyor lan elli tane Doge geldi durup dururken diye. Dur ben bunu çekeyim, bu ibneler şey yapmıştır. En azından çekmeyi deneyeyim diye. Ha, güncelleme yaptı bu salaklar yanlış yapmışlardır. elli bin tane Doge gözüküyor benim hesabımda. Çekeyim ben bunları demiş çoğu kişi. Ve çekmişler. Binance her dakika onu kontrol etmediği için o yoktan coinleri. Her dakika kontrolünü yapmadığı için soğuk cüzdandan normal mevcutta e, atıyorum işte on milyon e, Doge var soğuk cüzdanında ama arayüz e, cüzdanında elli milyon Doge gözüküyor. Millet arayüz cüzdanında fazla fazla e, coin gelmiş. Havadan coin geldiğini görünce dur ben bunu çekeyim ne olur ne olmaz diye cüzdana çekmeye çalışıyor. Binance'te bir sıkıntı yok diye soğuk cüzdandan gönderiyor gönderiyor o coinleri. İlk başta ilk dakikalarda. Sonra bir okuyor soğuk cüzdan boşalıyor. Ne oluyor lan oluyorlar? Hemen kapatıyorlar şeyleri. Elon Musk da onun uyarısını yapıyor. Kardeş sizin soğuk cüzdanınızda o kadar coin yok. Ben onu biliyorum. Elon Musk adam Mars'a roket gönderiyor. Senin sistemini mi hackleyemeyecek? Binance. Allah bilir hackletmiştir elli tane şey tutup e, hacker tutup bütün Binance izliyordur o adam. Sen elli milyon tane Doge satmışsın. Senin cüzdanlarında on milyon Doge var. Şimdi yirmi milyonluk çekim var. Millet çekiyor. Sen de mal gibi on milyon Doge'den hiç fark etmemişsin. Gönderiyorsun, gönderiyorsun, gönderiyorsun onlara. Batacaksınız diye bugün <laughs> yazmış. Herifler hala fark etmiyor. Sonra bakıyorlar cüzdan boşalıyor. Double spending olmuş. Binance'in içinde, Binance e, kendi iç mekanizmasında bir saçmalık olmuş. Hemen kapattılar şeyi. Yani çaldıkları paraları geri verecekler diyordum ya ben yıllardır. Bugün Doge'den vermişler işte. Milyonlarca dolarlık Doge'ye göndermişler millete. Ve o borsadan çektiğin anda o coinleri, coin'in zincirine geçtiği anda geri de alamıyor ya o coinleri. Ha ne yapar? O çekimi yapanlar hani sonuçta borsa e, şeyinde belli, e, listesinde belli hangi hesaplar yapıldı. O hesapları kapatır abi. Bir daha işlem yaptırmaz o hesaplara. Yapabileceği bu yani Binance'ın bu saatten sonra. Adam atıyorum beş yüz bin dolarlık Doge almış. Eksi yazar oraya. Kardeş sen benden beş yüz bin dolar Doge çalmışsın. Senin bakiyene eksi beş yüz bin dolar yazıyorum der. Yapmadığı iş değil. Daha önce yaptı, yapmışlıkları var bunu. Merkezi borsaların. Oraya eksi beş yüz bin dolar bakiye yazar. Sen o hesabı bir daha sittin sene kullanamazsın. O parayı ödeyene kadar.